Merhaba sevgili arkadaşlar. Sosyal Bilgiler dersine hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde zaman içinde bilim ünitesinden Avrupa'da bilimsel gelişmeler konusundan bahsedeceğiz. Ve bu konumuzdan bahsederken, bu konuyla ilgili konuşurken sizden ikinci üniteye şöyle bir geri dönmenizi isteyeceğim. Bu arada ders kitaplarınızı da açın lütfen, sayfa 139'da kitapla beraber beni takip ederseniz daha iyi olur, daha güzel anlamış oluruz konuyu. Şöyle ikinci üniteye geçtiğimizde, gittiğimizde Avrupa'da gelişmeler ve Osmanlı Devleti'ne etkileri diye bir konumuz vardı. Hatırlayacaksınız biz bu konuyu. Bu konudan bahsederken Orta Çağ Avrupa'sından sıklıkla bahsetmiştik. Orta Çağ Avrupa'sında ne kadar <clears throat> insanların zor hayatlar yaşadıklarını, adaletsiz bir gelir dağılımı olduğunu söylemiştik ve Rönesans ve reform hareketlerinden bahsettik. Artık Avrupalı insanları kendilerini ifade etme konusunda biraz direniş göstermeleri gerektiği ve reform hareketlerini gerçekleştirerek dinin, yani Katolik Hristiyanlığın üzerlerindeki baskıyı kaldırmasını sağlamak için verdikleri mücadeleyi anlatmıştık. Yine aynı şekilde Rönesans'ı da anlatarak 15 ve 16. yüzyılda Avrupa'da bilim, sanat, edebiyat alanında gerçekleşen yeniliklerden bahsetmiştik ve bu yeniliklerin de onlar üzerindeki etkilerinin neler olduğundan, bugünkü Avrupa'nın gelişmişlik düzeyinin işte bu Rönesans'la alakasından bahsetmiştik. Hatırlayacaksınız belki Ninja Kaplumbağalardan da bahsetmiştik bu arada. Leonardo, Rafael, Donatello ve Michelangelo'dan o Ninja Kaplumbağaların isimleriydi ve Rönesans döneminde Avrupa'da önemli eserler veren ünlü işte sanatçıların isimleriydi bunlar. İşte Leonardo da Vinci'nin mesela ölümsüz eseri Mona Lisa, bunu hepimiz biliyoruz değil mi? Bu gibi olaylardan bahsetmiştik. Şimdi biz tekrardan kendi konumuza dönecek olursak, Avrupa gerçekten çok derin bir karanlığın içerisinden sıyrıldı ve Rönesans'ın ve reformun etkisiyle Avrupa'da insanlar daha fazla okumaya, daha fazla düşünmeye, daha fazla eserler yazmaya başladılar. Bu durum işte biz buna aydınlanma çağı diyoruz Avrupa için ve Avrupa'da insanlar gerçekten daha fazla bilimsel alanda eserler vermeye bu dönemde başladılar. Avrupa kendi karanlığından sıyrıldı. Peki hangi aşamaları geçerek Avrupa'da böyle bir gelişmenin oluştuğunu söyleyebiliriz? Hemen onlara bakalım. Öncelikle değerli arkadaşlar, matbaanın icadı. İkincisi dünyanın yuvarlak olduğunun ispatlanması.
Bir sonrası buharlı makinelerin icadı ve kütle çekim kanununun keşfedilmesi. İşte şimdi biz bugünkü dersimizde bunlardan bahsedeceğiz. Önce hadi hazırsanız matbaadan bahsedelim. Bugün biliyoruz hepimizin elindeki kitaplar, işte dergiler, okul kitaplarımız, okuduğumuz hikaye kitapları, romanlar, hepsi gazeteler, hepsi matbaalarda basılıyor ve matbaa bugün çok kolay, çok basit, hepimizin ulaşabileceği bir sanayi ürünü. Ama bu matbaanın bugünkü haline gelmesi için geçirdiği pek çok aşama var. Matbaa aslında hani sorsam size kim bulmuştur matbaayı, kim icat etmiştir diye diyeceğiniz işte Alman John Gutenberg, ama değil değerli arkadaşlar. Hepimizin bildiği gibi matbaanın da bir öncesi, bir evveliyatı var. Bunlardan da bahsetmiştik o dersimizde. Özellikle matbaa konusunda şunu şöyle söyleyelim. Çin'de icat edilen bir teknolojik üründür matbaa. Onlar, Çinliler kendi Budist kitaplarını basmak için bu matbaayı kullanmışlar ve bakın burada matbaada basılmış olan bir kitap görüyoruz Çin'de ve 868 yılına tarihlenmiş bu matbaa ürünü. Yani Avrupa'da henüz bırakın Rönesans reformu, çok da daha milletler kendi yerlerini dahi tam olarak bulmamışlardı bu dönemde. Çin matbaayı kullanabiliyordu. Tabii ki bugünkü şartlardaki matbaa değil, o matbaanın büyük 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 babası diyelim. Biraz daha eski hali. Çin'de üretilen matbaanın da yapılan, yani matbaa ürünlerinin de basım aşaması ile ilgili şu şekilde bir işte dizayn var burada. Hangi aşamalardan geçtiği oldukça meşakkatli bir olay matbaada ürün elde etmek. Ve bu da Alman John Gutenberg tarafından matbaada basılmış olan İncil'in resmi. Gutenberg İncil'i kendi matbaasında basmış bunu. Yani bugünkü bildiğimiz hareketli matbaanın kendisiyle. Ve burada da bu haritada da bu dünya haritasında da bakın bir numarayla gösterilen yer Çin. Çin'de icat edilen matbaa daha sonra Türkler tarafından kullanılıyor ve Talas Savaşı'yla Müslüman Araplar bu matbaayı Türklerden öğreniyorlar ve daha sonra Haçlı seferleriyle de matbaanın Avrupa'ya gittiğini görüyoruz. 1, 2, 3 ve 4 numaralı yolları takip ettiğimizde matbaanın nasıl Çin'de icat edilen bir ürün olarak Avrupa'ya gittiğinin cevabı işte bu arkamda gördüğünüz haritada var değerli arkadaşlar.
Matbaa sayesinde peki neler oldu? Hayatımızda neler değişti? Bilimsel gelişmelerin yolu açıldı. İnsanların bilgi ve kültür düzeyi arttı. Fikirler hızlı ve kolay bir şekilde yayılma yolu buldu. Kitaplar ucuzladı ve bilgiye ulaşmak kolaylaştı. Değerli arkadaşlar, eskiden yani el yazması eserlerin kullanıldığı dönemlerde, matbaanın olmadığı dönemlerde el yazması bir eseri, yani bırakın böyle hani çantamızda taşıyarak işte boş vakitlerimizde falan okumayı, pek çok insan bunlara ulaşamıyordu bile. Çünkü çok pahalıydılar. Düşünün yani bir kitabın, şu elinizde gördüğünüz sosyal bilgiler kitabının elde yazıldığını düşünün. İnsanlar bu kitaplar için aylarca uğraşıyorlar, belki de yıllarca uğraşıyorlar. Nihayetinde bu kitap da tabii ki çok değerli bir hazine haline gelmiş oluyor. Kitaplar zaten hazinedir, içinde taşıdığı bilgilerden dolayı ona bir şey demiyorum ama kitabın da daha kolay ulaşılabilir hale gelmesi gerekiyor. Hazineleri de böyle çantamızda taşımayız, değil mi? Onları da değerli yerlerde saklarız. İşte kitaplar da böyleydi maalesef. Ama matbaanın icadıyla beraber kitaplar ucuzlamış, herkes tarafından ulaşılabilir hale gelmiş. Ve bu kitapları insanlar rahat bir şekilde okuyup daha çok bunların içerisinde yer alan bilgilerden daha çok istifade etmenin yollarını bulmuşlar ve bu bilgi birikimi de yeni buluşların önünü açmış değerli arkadaşlar. Evet, geliyoruz bir başka Avrupa'da meydana gelen gelişmeye, dünyanın yuvarlak olduğunun ispatlanması. Evet arkadaşlar, Thales, ilk çağ düşünürlerinden Thales dünyayı bu şekilde bir disk halinde düşünüyormuş. Böyle tepsi gibi, basık, yaygın, frisbee vardır belki oynarsınız, böyle atıp köpekler getiriyorlar ya, güzel bir oyuncak, insanlar da oynuyorlar karşılıklı. Frisbee gibi Thales'in düşündüğü dünya yapısı. Fakat sonralardan Pisagor örneğin dünyanın yuvarlak ve dönen bir yapıda olduğunu söylüyor, iddia ediyor. Yine ilk çağ düşünürleri ama yine zaman farkı var aralarında. İyonyalılarda yaşamış olan düşünürlerden biri Pisagor ve dünyanın yuvarlak olduğunu ilk defa aslında ortaya koyan kişi. Ve sonradan da Aristo bir ay tutulması esnasında güneş dünyanın gölgesinin düşmesinden dolayı dünyanın gölgesinin yuvarlak olduğunu görüyor ve buradan yola çıkarak dünyanın şeklinin aslında bir disk gibi değil, bir tepsi gibi de değil, yuvarlak olduğunu ortaya koyan çalışmalar yapmaya başlıyor.
İslam dünyasına baktığımızda ise Biruni'nin aslında dünyanın yuvarlak olduğunu Avrupalı meslektaşlarından, Magellan'dan, Del Cano'dan, Galile'den çok daha önce bulduğunu biliyoruz. Hatta Biruni dünyanın döndüğünü, yuvarlak olduğunu ama içinde bulunan yer çekiminden dolayı ağaçların ve insanların uçmadan dünyanın üzerinde kaldıklarını ifade ediyor. Yani hem dünyanın yuvarlak olduğunu hem de yer çekiminin varlığını eserlerinde belirtiyor Biruni. Aynı dönemde Avrupa'ya baktığımız zaman burada komik bir karikatür var karşımızda. Şimdi burada Galileo'yu gösteriyor. Galileo Papa arkadaşı, çok yakın arkadaşı Papa. Bu da onun biraz hayatını da kurtarıyor aslında. Biraz sonra anlatacağım. Diyor ki ya bak ben işte teleskobu da var orada Galileo'nun. Araştırdım, baktım. Dünya yuvarlak. Gel bak sen de bak istiyorsan. Bak işte ayın kraterlerini gösteriyor. Onlardan bahsediyor Papa'ya. Papa ne yapıyor? Alıyor teleskobu ve Galileo'nun kafasına vuruyor. Çünkü Hristiyanlık inancına göre, o dönemki Hristiyanlık inancına göre dünya kesinlikle yuvarlak falan değil. Aslında her şeyin öncesinde bu konuda düşünmen uygun değil. Dünya yuvarlak mı? Değil mi? Bırak, sana ne lazım? Kitapta ne yazıyorsa, İncil'de ne yazıyorsa sen de ona inanacaksın diyor. Dünya kesinlikle dönmüyor diyor kilise ve Galileo'nun da bu yaptığı şeylerin, bu araştırmalarının çok yanlış olduğunu düşünüyorlar. Bir Galileo'ya bir daha geri döneceğim. Hatta Galileo bu düşüncelerinden dolayı, yani dünyanın dönüyor olduğunu söylemesinden dolayı Engizisyon mahkemesine çıkarılıyor. Ortaçağ Avrupa'sının dehşet veren kuruluşuydu Engizisyon mahkemeleri ve burada yargılanıyor. Galileo diyor ki, Galileo'dan geri almasını istiyorlar sözlerini. Çünkü Papa arkadaşı Galileo'nun ölmesini istemiyor. Galileo diyor ki evet ben sözlerimi geri alıyorum ama ben sözlerimi geri alırken bile dünya dönmeye devam ediyor diyor. Ve Galileo ömrünün geri kalan kısmını hiçbir bilimsel araştırma yapamadan ev hapsiyle geçirmek zorunda kalıyor. Bu da Galileo'nun aslında çok şanslı biri olduğunu bize gösterir. Çünkü aynı dönemde farklı kişiler bu tarz aktivitelerde bulundukları için idam edildiler. Yine Magellan biliyorsunuz, ben diyor gemiyle yola çıkarsam ve dünya yuvarlak olduğu için başladığım noktaya geri dönerim diyor. Başladığı yolculuğunu kendisi tamamlayamıyor, ölüyor yolda ama yardımcısı Del Cano bu yolculuğu tamamlıyor ve dünyanın yuvarlak olduğunu ispatlıyor.
Bu da tabii yeni farklı bilimsel buluşların da önünü açıyor. Hemen geldik buhar makinesinin icadına. Değerli arkadaşlar, buhar makinesi dediğimiz zaman burada bizim böyle ev hanımlarının da diyelim ya da evde işte uğraşan yetişkinlerin çok büyük bir yardımcımız olan düdüklü tencereyi görüyoruz biz burada. Buhar makinesinin icadı işte düdüklü tencereyle başlıyor. Denis Papin düdüklü tencereyi ilk defa icat ediyor ve buharın ne kadar önemli bir olay olduğu o zaman ortaya çıkmış oluyor. 8. sınıfa geldiğiniz zaman değerli arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'nın sebeplerinden bahsederken işte bu buharlı makinelerin icadı ve Avrupa'da sıklıkla kullanılmasının ne kadar savaşı etkilediğini göreceksiniz. O zaman dersiniz Elvan Hoca bize bunu söylemişti diye belki aklına gelen arkadaşlarımız olur. Birinci Dünya Savaşı'nın başlama sebeplerinden biridir buharlı makinelerin icadı çocuklar. Neden? Anlatacağım size biraz sonra. James Watt buharın, buhar gücünün makinelerin çarklarının döndürülmesinde kullanılabileceğini keşfediyor, buluyor ve bu buluş beraberinde değerli arkadaşlar sanayi inkılabını da getiriyor. Avrupa'da özellikle İngiltere merkezli olarak sanayi devrimi başlıyor. Sanayi inkılabı ya da sanayi devrimi aynı şey ve müthiş bir üretim hızı gerçekleşiyor. Avrupalılar çok büyük bir hızla üretim yapmaya başlıyorlar. Tabii bu da bu durumda beraberinde ham madde ihtiyacını, üretilen malların satışı satılacak pazar yeri ihtiyacını getiriyor. Bu durumda Birinci Dünya Savaşı'nın en temel sebeplerinden birini oluşturuyor. Hemen söyleyelim, buharlı makinenin icadıyla insan ve hayvan gücünün yerini makineler aldı. Üretim arttı çünkü makineler acıktım demiyordu, susadım demiyordu, işte hastalandım demiyordu, sürekli çalışıyordu. Enerji kaynağı oldukça çalışıyordu makineler. Az önce söylediğim gibi sanayi inkılabı yaşandı ve sömürge arayışları dediğimiz gibi ülkeler arasında bloklaşmayı ve savaşın da başlamasını beraberinde getirdi. Buhardan fosil yakıtlara, yani kömür türü yakıtlara geçildi. Fosil yakıtlar da daha sonradan yerini yenilenebilir enerjilere bıraktı ama fosil yakıtlar bugün hala kullanılıyorlar. Kütle çekim yasasının keşfi. Evet, neden böyle uçamıyoruz biz de? Çünkü kütle çekimi var değerli arkadaşlar. Biruni ve El-Hazini Newton'dan yüzyıllar önce yer çekimiyle ilgili araştırmalar, açıklamalar yaptılar. Fakat kütle çekim kanunu dediğimiz işte yer çekimi kanununu sistemleştiren kişi Newton olmuştur. Hepimizin bildiği bu <laughs> <laughs> Çok da güzel beslenme kabı varmış Sünger Bob'lu Newton'un meşhur elma ağacı. Çocuklar bu elma ağacı İngiltere'de hala hayattaymış, varmış yani. İngiltere'ye eğer yolunuz düşerse gidin altında bir fotoğraf çekinin siz de. Bakın burada Newton araştırmalarını yapmış. Öğle yemeğini yemek için ağacın gölgesinde oturduğunda kafasına bir elma düşüyor. Newton da diyor ki, aa, neden bu elma düştü de uçmadı? Onu yere çeken neydi? Diyor ve bütün bilimsel buluşlarda olduğu gibi merak etmek bizi merak ediyor ve bizim için çok büyük bir çığırın da önünü açmış oluyor. Çok büyük bir çığır açmış oluyor bizim için. İşte yerçekimi kanunu bu şekilde Newton'un bu meraklı sorusuyla başlıyor ve sistemli hale getiriliyor. Dünya dönerken neden uzaya savrulmuyoruz? Mantıklı bir soru. Zıplayınca neden yere düşüyoruz? Ay niçin hep bizim peşimizde? Gel git olayları neden yaşanıyor gibi soruların cevaplarını da biz kütle çekim kanunuyla bulmuş oluyoruz değerli arkadaşlar. Bu arada dünya dönerken uzaya neden savrulmuyoruz? Bu soruyu sorduğumuzda tamam, cevabımız kütle çekim kanunu, yer çekimi. Peki dünyanın ne kadar hızla döndüğünü biliyor musunuz? Çok hafif olduğu için mi biz bunu hissetmiyoruz? Yoksa neden hissetmiyoruz acaba? Bir araştırın bakalım. Cevabı bulan arkadaşlar bizimle de paylaşsın. Görelim, konuşalım bu konuda. Evet değerli arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Cevaplarınızı bekliyorum bu soruyla ilgili. Bir sonraki dersimizde yeni bir konuyla karşınızda oluncaya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.